Her şey için teşekkür ederiz Fırat abi.
Evet, teşekkürler.
Ne yaptım ki canım?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Narin, ne bu halin kızım?
Kötüyüm abi.
Yapma kızım.
Abi ne olursun. Bir dakika gel. Odama çıkalım, konuşalım.
Narin, hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Ben sabaha kadar düşündüm. Kararım kesin. Kızlar şimdi Ebru'yu çağıracaklar buraya. Bu iş bugün burada bitecek. Bu gerçeği açıklarken de sen yanımda burada olacaksın.
Abi yalvarıyorum sana. Daha ne yapayım? Ayaklarına mı kapanayım? Etme ne olursun.
Biliyorum çok zor ama...
Ölürüm ben. Ölürüm.
Tamam peki sen gelme. Hadi çık odana sen.
Fırat abi çay içer misin?
Yok sağ ol.
Narin'e ne oldu ki öyle?
Yok bir şey.
Fırat abi her şeyi biliyorum ben.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun Özlem.
Özlem, bir gelsene. Anamın ilacını bulamadım da.
Ha, yine mi ilaç ya? Başka bahane yok mu bu konakta?
Sus.
Günaydın.
Günaydın.
Hayırdır?
Şu yarım kalmış konuşmayı tamamlayalım diyorum.
Dışarı mı çıkacağız?
Yo, mutfağa geçelim.
İyi misin sen?
Hı hı.
Melek'ten bir haber var mı?
Melek bulundu.
Ya Recep, iyiler mi?
Vallahi ben de bilmiyorum. Kendal şikayetçi olmuş galiba.
Ben buna dayanamam. Dayanamam. Oğlum, Baran'ım, içimin titreyen yaprağı, canımın parçası, hayatımın ışığı. Benim bütün dünyam sensin derdim hep. Hatırlıyorsun değil mi? Benim için dünyanın sonu geldi artık. Ne düşüneceksin, ne hissedeceksin? Bunu bilmemek şu an öyle korkutuyor ki beni. İçim acıyor, kalbim kanıyor. Sadece şunu bil. Senin öz anandan koparılıp alınman benim fikrim değildi. Ama seni kucağıma verdikleri an yeniden doğduğumu hissettim. Sana vuruldum. İnan ben doğurmuş olsaydım bundan daha fazla sevemezdim seni. Her şeye, her yoksunluğa senin varlığınla katlandım ben. Tek isteğim seni mutlu etmek oldu. Bunun için elimden geleni yaptım. Kusurum olduysa affet. Tek dileğim bana darılmaman, beni anlaman. Beni unutma oğlum, beni unutma. Seni canından çok seven annen Narin.
Şşt! İstanbul yolcusu.
Günaydın amca.
Giyinmiş kuşanmışsın.
Her zamanki halim ya. Anamla vedalaşayım geleceğim şimdi.
İyi.
Neyse. Ebru bunu sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Ana! Ana! Ne yaptın kendine?
Baran...
Amca! Amca yardım edin!
Ana konuşsana. Narin! Narin! Narin ne yaptın bacım kendine?
Çekil şuradan! Narin! Ambulans çağır hemen! Narin! Bana! Bana şuraya bas.
Alo. Şamverdilerin konağına. Acil bir ambulans.